Herkese Quinzi Bey ekranlarına selamlar. Bugün Sea of Thieves'te Tall Tales'ın üçüncü bölümünü yapıyoruz. Ee, bu görev için gerekli ada Q on yedide bulunan Enchanted Spire Outpost'ta. Ee, Taverna'da ee, kadın ismini unuttum. Hemen gidelim, ben de bakayım. Taverna'da bulunan ablamızın hemen sağ tarafında bulunan kitaptan alıyoruz görevimizi. Hemen göstereyim sizlere de. Çıkalım yukarı. Paparapapapam. Tut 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 tut. Ee, Taşa. Taşa ablamızın hemen sağında bulunan bu e, Tall Tale kitabına bastığımız takdirde görevi almış oluyoruz. Ee, yine yanlış hatırlamıyorsam eğer Taşa ablam aynen öyle e, hikayeyi anlatmaya başlıyor.
I only ran into Briggsy. About time someone took care of that rotten bag of bones.
İsterseniz dinleyin, isterseniz dinlemeyin, size kalmış.
She's stupid.
Ben dinlememeyi tercih ediyorum. Hemen gemiye gidelim. Hemen gidelim, gidelim, gidelim. Hop buradan atla. Gemiye ulaş hadi be. Bu ara gözümde bir sorun var gibi, bilmiyorum, emin değilim. Kusura bakmayın. Buradaki de bir gözümü ovuşturacağım ama hani gözüm birazcık rahatsız oluyor. Ee, hemen kitabı açalım. <clears throat> Kaptan briggsy ile Prenses'in hikayesi. Bu Prenses Tasha sanırım, yanlış hatırlamıyorsam eğer. Evet. Burada gitmemiz gereken toplamda üç tane ada var. Bu adaların iki tanesi bize anahtar veriyor. Bir tanesi de ee, sandık veriyor. Kaptan Briggs'in sandığını veriyor. Bunu açtığımız takdirde ee, sandığın içinden küçük bir tahta parçası çıkıyor. Tahta parçasının arkasına gitmemiz gereken adanın konumu ya da ismiydi sanırım. Tam olarak hatırlamıyorum, beraber bakarız. Yazıyor. E, adaya gittiğimiz zaman o tahta parçasını e, nasıl size anlatayım? Boşluklu yerler var. Onu tuttuğumuz anda, yani doğru boşluklara oturttuğumuz takdirde adaya gittiğimizde e, kazmamız gereken yer çıkıyor. Kazdığımız takdirde de e, şu başta gördüğünüz prensesin kafasında bulunan e, tacı bulmuş oluyoruz. Bunu da tekrardan Taşa'ya teslim ettiğimiz takdirde görevimiz tamamlanmış oluyor. İsterseniz hemen gelelim bakalım kitaba. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Kitaba baktığım takdirde e, Smallest Boat adası konumu H altıda bulunan Long Cove'da. Beraber hepsini tek tek bakacağız bu arada, yapacağız. Ee, eğer kitabınızda Treasure Adventure varsa o da konumu e, K dokuzda bulunan gizli bir ada. Haritada konumlanmayan bir ada. Ee, diğer bir alacağımız şey ise Naughty Man. Naughty Man'in e, konumu da K dörtte bulunan neymiş burası? Security Island. Isle. Isle galiba, tam olarak okumasını bilmiyorum. E, telaffuzunu. O yüzden öyle diyeceğim. K dörtteki adada bulunuyor. Şimdi isterseniz tek tek başlayalım. Ee, hangisine en yakınız?
Aslında görünmeyen adaya yakınız ama yok, görünmeden adadan yapalım. K dokuz, yani bu hangi adamızdı? Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen, Treasure Adventure'a gidiyoruz. Başlıyoruz. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Treasure Adventure adasına geldik. Ee, konumu K dokuzda. Haritada gözükmese de K dokuz e, karesine geldiğimiz takdirde burada böyle bir ada belirliyor. Biraz daha gemiyi ilerletebilirim şahsen. Biraz daha ilerlesin. Toplayayım tekrardan gemimizi. Şöyle sollayayım birazcık. Bu odaya geldiğiniz takdirde tam bu şekilde, yani e, adanın sağ durduğunuz takdirde tam böyle geminizin ucundan atlayın denize. Bu muymuş bakayım. Yok, farklı bir chest o. Bir tane batık göreceğiz. Batığın içinde e, ya anahtar olacak ya da chestlerden chest olacak. Anahtarlardan ya biri olacak ya da chest olacak. Batık şurada bir yerde olması lazım ki sanırım şu. Evet. Batığımızın burasında bir yerde olması lazım. Chest'imizin ya da anahtarımızdan bir tanesinin. Tam olarak nerede ben de bilmiyorum. Bir tekrardan bir kitabı açıp bakayım. Okey, diyor ki şunun, şunun arasındaki burada aşağıda diyor. Konum burada bir yerde herhalde. Buradan giremiyor muyuz? Giriyoruz. Hop, burada. Evet, anahtar sanırım. Aynen öyle. Birinci anahtarımız bu. Şimdi bunu gemiye bırakalım. Bir de diğer adaya gidelim. Oradan da chest'i bulup chest'i açacağız. Canımız gitmesin. Biraz önce Galyon'la kapıştım. Ee, anahtar burada. Ups, yapamadım. Niye yapamıyorum? Önce seri şekilde <laughs> gemiyi götüreyim. Zaten adalar çok yakın birbirine. Ee, o yüzden hani şey olmuyor. Ya bilmiyorum, bana şansıma herhalde yakın geldi. Hani hepsi genel olarak yakın mı? Şu ışıkları da söndüreyim. Biraz önce galyon bizi batırdı çünkü. Hani o yüzden bir tık geciktim buraya gelmekle. Ama sonuç olarak e, keylerden bir tanesini bulduk. Artık bu adayla işimiz kalmadı. Şimdiki adamımız Northwest'teki Long Cove. O adaya da gittiğim takdirde videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, e, Smallest Boat e, yazan görevimizde de şu an Long Cove'dayız. Long Cove'un e, size hemen söyleyeyim. Buradan değil de şuradan söylesem daha mantıklı. Tam şu uç kısmına geldiğinizde, geldiğiniz takdirde gemiyle orada bir mağara girişi göreceksiniz. Mağara girişine gideceğiz. Ben de aynı şekilde gemiyi o tarafa doğru süreyim. O mağara girişine doğru. Şu telefonu da aynı zamanda şarja takayım da. Ee, pep, pep, pep. Evet, mağara girişi burasıydı. Tam mağara girişini gördüğünüz takdirde geminizden atlayın. Mağaraya girin. Mağarada hemen burada bir yerde e, olması lazım. Key mi vardı burada? Burada sanırım, bir dakika, bir tekrar bakmam lazım. Ha, sandık varmış. Okey. Tam burayı kazıyorsunuz. Ha, sandık değilmiş, keymiş. <laughs> Okey. Tamam, son key'imizi de aldık. Şimdi e, sıra geldi sandığı bulmaya. Bu key'i de aynı şekilde gemiye götürüp koyalım. Ondan sonra son adamıza gidelim. Barnacle Cay'di sanırım son adamız. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. E, arkadaşlar burada sakın unutmayın. Kitapta eğer Smallest Boat ya da Adventure'lu bir, unuttum ismini. Adventure, e, sonu Adventure'la bitiyordu. Adventure'lu eğer varsa bu gittiğim adalara gidin. E, benim kazdığım, benim bulduğum yerlerin aynı yerlerde, aynı konumlarda göreceksiniz zaten şeyleri. E, Key'li sandıkları. Şimdi son adamız olan Long Cove'a da gittik. E, pardon, Barnacle Cay değilmiş. Scurvy Island, Isle diye geçiyor. Northeast'e doğru gideceğiz. Adaya vardığında tekrardan videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, son adamıza da geldik. Bu adada da tam şu uç kısmında gömülü e, sandığımız. Sandığımızı çıkartıp sandığın içindeki tahtayla e, asıl hazinemizi bulacağız. Şimdi şuraya yelkeni kapatayım.
Hafif yakınlaştırayım adaya gemimizi. Bu yeterli olur. Ee, kitapta da zaten baktığınız takdirde sol üst tarafta, affedersiniz, sol üst taraftaki resimde tam taşın yakınında, yani şuradaki taşın yakınında gömüldüğünü görebiliyorsunuz derken atlayamadım. Şimdi adayı north bana bakacak şekilde, tamam. Ee, sandık tam olarak burada. Değil. Bir dakika, ilk önce şu şeyi keseyim. Random spamlanan küçük boss'u, mini boss'u. Okay. Ee, şimdi bakıyorum tekrardan. Bir iki tekrar kitabı bakmam, açmam lazım. Ha, tamam. O zaman sandık burada. Ee, sandık burada. Evet, tamam. Üçüncü şeyde kazmayı kuma vurduğumuzda sandığın yerini bulduk. Briggs'in sandığı. Briggs'in sandığını aldığımız anahtarlarla açtığımız takdirde birazdan içinde göreceğiniz e, tahta parçası çıkacak. Bu tahta parçası da bize asıl hazinenin yerini gösteriyor. Hemen gidelim. Hop. Işığı deviriyordum ha. Hemen gidelim. Sandığımızı açalım. Koyduk. Anahtarın bir tanesini koyduk. Anahtarın ikincisini de koyduk. Açıldı. Evet. Gelen tahta bu. Tahtayı ters çevirdiğimizde H altı adasına gitmemizi söylüyor. H altıda e, tekrardan bizi Long Cove'a yönlendirdi. Long Cove'a gittiğimizde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, şu an görevimizin son aşamasındaki adaya geldik. Long Cove'dayız. E, hari-, harita demişim. Adanın ortalarına dolu bir gidelim bakalım. Bu manzarayı yakalayabileceğimiz güzel bir yer var mı? Bakalım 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 bakalım. Bizden nasıl bir şey istiyor? İki tane taş. Şu birinci taşımız sanırım. Mı? Bu birinci taş. Bunu şu galiba ikinci taşımızda. Ama bu ters. Bunu şu şekilde alacağız sanırım. Değil mi? Aynen öyle. Buradan değil. Şu ağaç buradan gözükecekmiş. Öyle diyor. Biraz daha yakından mı yapacağız acaba?
Ne oldu? Aa, bir dakika, şunları Phoenix'ler bunlar. Phoenix'leri kesmem lazım. Arkadaşlar <laughs> şöyle bir olaymış. Şimdi bunları oturttuğunuz takdirde size bakın, e, şimdi taşın hemen altında küçük bir kazmamız gereken yer gözüküyor. Böyle parıl, orayı zaten işaretlemişler. Bakın farkın, fark ettiyseniz yere. E, o kısım kazmamız gereken yermiş. Bakın kazdım zaten. Burada e, taç çıktı. Bu tacı şimdi e, hangi outpost'u? Enchanted Outpost'u sanırım. E, oraya götüreceğiz. Oradaki tavernadaki ablamıza verdiğimiz takdirde görevimiz bitecek. Şimdi videoyu tekrardan kesiyorum. Orada görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar Outpost'un ismi, e, hani teslim etmemiz gereken Outpost'un ismi Enchanted Spire Outpost. E, Q on yedide konumu, haberiniz olsun. Bu Outpost'a gideceksiniz. Ben de dediğim gibi tekrardan e, Outpost'a gidip videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar Enchanted Spire Outpost'a geldik değil mi? Yanlış bilmiyorum ismini. Enchanted Spire Outpost doğrudur. Geldik şimdi e, tabii bir sloop var. E, Alliance da değiliz sloop'la. Hani sıkıntı, umarım bir şey yapmazlar. E, şimdi aldığımız hazineyi taverne götürüp şey yapacağız. Satacağız. E, sattığımız takdirde hani her zamanki gibi görev şey oluyor. Tamamlanmış oluyor. Sloop'un yanına geldim. Bunlar da görev yapıyormuş zaten. Yani görev kasıyorlar. Umarım herhangi bir sorun çıkmaz. Alıyorum. Aldım. Zamanda hop atladım. Bir problem çıkartacağını sanmıyorum pek. Çıkartırsa da fightlayacağız. Yapacak bir şey yok. Adamlar zaten ortalıklarda gözükmüyor. Tavernadalar büyük ihtimal. Tavernaya gidiyoruz. Görevi aldığımız kadına satıyoruz bunu. Hop sattık.
This crown. It's the one from Briggsy's stories. Oh, I can't believe she was telling the truth after all.
Yine aynı şekilde e, işte animasyona giriyor. İsterseniz bunu beklersiniz, isterseniz beklemeyin.
It is even more beautiful than I dreamed it.
Hani o konuşmasının sonunda tamamlanıyor zaten. Ama ben yine de bekleyeceğim sizin için.
I guess Briggsy really was a good enchanter from the curse.
Bittiği anda tekrardan devam ederiz. Çünkü uzun sürüyor buralar.
And you know,
Evet arkadaşlar, an itibariyle görev bitmiş durumda. E, görevi bitirdiğiniz takdirde sekiz bin altın veriyor. E, onun haricinde de ekstra olarak e, hemen göstereyim.
Görevi tamamladığınız takdirde bu briggsy'nin şapkasını size hediye olarak veriyor. E, görevi ekstra beş kere bitirip aynı e, zamanda oyun içerisinde, yani bu görev içerisinde bulunan beş tane günlük var. Bu günlükleri topladığınız takdirde de briggsy'nin Sea of Dreams adlı yelken e, görünümlü skinini kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. E, Sulup Allah'tan burada bir şey <laughs> yapmadı. Onlar, o da görev yapıyor sanırım. Aynen öyle. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki diğer bölümde görüşmek üzere. Tall Tales dört birazdan sizlerle beraber olacak. Görüşmek üzere, öpüldünüz. Kanalı beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu da sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Neredeyiz? Ee, Northwest'ten North, e, North ile Northwest arasında tam şu görmüş olduğunuz bölümde altınızı kazarsanız eğer hiçbir bok çıkmıyor. Biz malız ya.